Bülten 25 TV ekranlarından herkese merhaba. Seçim Sözü programıyla yeniden karşınızdayız. Seçim Sözü programının konuğu Büyük Birlik Partisi Erzurum İl Başkanı Ahmet Eşref Yılmaz. Ahmet Eşref Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Erdem Bey. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Başkanım, öncelikle sizi tanımak isteriz.
Tabii. Öncelikle ben yayını izleyecek tüm vatandaşlarımızı saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Çok alışa gelmiş dışı yapmış olduğunuz bu program için de ayrıyeten sizi tebrik ediyorum. Konseptiniz gerçekten çok farklı olmuş.
Teşekkürler.
Çok hoş olmuş. Çok tercih edilir bir durum olacak. Bundan eminim. Ahmet Eşref Yılmaz, 49 yaşındayım. Erzurumluyum. Erzurum'un öz çocuğuyum. Erzurum'un değerini, kıymetini, kayıplarını, derdini, sıkıntısını, ihtiyacını bilenlerdeniz elhamdülillah. Yerel bir siyasetçi olarak Erzurum'a hizmet etme derdinde olanlardanız. Tekiz demiyoruz. Bu anlamda dertli çokça siyasetçimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Ama samimi bir şekilde, ciddi anlamda Erzurum için ortaya bir şeyler koymaya çalışan bir ekibin başındayım.
Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Büyük Birlik Partisi İl Başkanı olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor? Şu an neler yapıyorsunuz? Adaylarımız belli oldu mu?
Evet.
Çalışmalarınızdan bahsedebilirsiniz.
Evet, şimdi bu vesileyle geçtiğimiz gün 29 Ocak tarihi itibariyle partimizin 31. kuruluş yıl dönümünü kutladık. Şimdi bu ifademden de anlaşılacağı gibi Türk siyaset tarihinde 31 yıldır var olan bir siyasi partiyiz. <clears throat> Tabii o dönemden bu zamana birçok genel ve yerel seçime parti ve temsilcilerimizle girdik. Tabii ki seçimlerde tecrübemiz var. Bizim Erzurum için düşüncelerimiz, bilgimiz, birikimimiz neyse Türkiye için de aynı şekilde bilgi ve birikimimiz var. İnşallah yönetecek, projelerini uygulayacak ekip ve arkadaşlarımız var. Bunlarla beraber tabii ki biz de yönetime talibiz. Hem genelde hem yerelde. Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Yerel seçimler için de Erzurum'da 20 ilçemizde namzetlerimiz hazır elhamdülillah.
Açıkladıklarınız var mı?
Tabii şu ana kadar 4 ilçemizi açıkladık. Tortum, Oltu, İspir ve Uzundere ilçelerimizde namzetlerimizi açıkladık.
Her bir ilçemizdeki namzetimizde iddialıyız. Kazanmak için varız. Boşa kürek çekenlerden değiliz. Hiç olmadık. Birçok seçime girdik. %1'le çıktık. O zaman da ciddi anlamda katkı sağlayabilecek namzetlerle beraberdik. Bugün de daha daha iddialı olduğumuzu söylüyoruz. Yine oldukları yere, bölgeye, ilçeye fazlasıyla katkı sağlayacak namzetlerimizle beraberiz. Tabii ileriki dönemde, belki bir hafta sonrasında yine diğer ilçe adaylarımızı da açıklayacağız. Biz işin aslı Büyükşehir Belediyesi'nde de aday göstermek istiyoruz. Ama tabii partimizin ve bizlerin içerisinde bulunduğu biliyorsunuz son 7 yıldır, 6 yıldır bir ittifak söz konusu. Bundan da çok memnunuz. Tabii ittifak dahilinde genel merkezimizin alacağı kararlar, bize vereceği talimatlar doğrultusunda da hareket edeceğiz. Yalnız Büyük Birlik Partisi bugün itibariyle yerel seçimler için Erzurum'un tam 20 ilçesi ve Büyükşehir Belediyesi'nde de namzet ve adayları hazırdır. Sadece genel merkezimizden talimat bekliyor.
Saha çalışmalarına iniyor musunuz başkanım?
Şu an tabii biz il yönetimi ve il başkanı olarak inmedik. Yalnız belirlemiş olduğumuz, ismini açıklamış olduğumuz adaylarımız saha çalışması yapıyorlar. Tabii seçim için normal bir süre. Çok dar değil, genel seçim gibi değil. Ama mutlaka tabii biz de sahada olacağız. Biz de il yönetimi olarak, teşkilatlar olarak startımızı önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren vermiş olacağız. Sahada olacağız.
Kolaylıklar diliyorum.
Evet.
Büyük Birlik Partisi olarak sizin seçim sözünüz ne olacak Sayın Yılmaz?
Evet. Bizim şimdi seçim vaadi değil, sözü. Bu çok önemli aslında. Aynı paralel görünse de çok ayrım var bu iki kelime arasında.
Programın adını özellikle seçerken ona göre seçtim.
Evet, maşallah.
Çünkü bu çok önemli bir vaat.
Şimdi biz baştan beri rahmetli şehit başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'ndan bu yana milletimize verdiğimiz söz neyse aynı sözleri milletimize deklare ediyoruz. Yeniliyoruz, yineliyoruz. En başta tabii siyaset din değildir. Siyaset millet için yapılır. Tabii ki Allah rızası gözetmek başka bir şey. Yapacağınız siyasette bunu gözetmeniz lazım. Allah'ın doğruluk, yani doğru siyasette Allah'ın rızasını gözetmeniz lazım. Yoksa siyaset yaparak sevap kazanılmaz. Siyaset millet için yapılır. Biz bu bilinçle tam 31 yıldır devletten 1 lira Destek, seçim yardımı almadan siyaset yapanlarız. Çok dramatize ediyor olmayayım. Çocuklarının süt parasından keserek siyaset yapanlarız. Dolayısıyla bizim bir derdimiz var. Bizim derdimiz millet. Bakın biz ne yoz liberalizm, ne çarpık kapitalizm, ne milletine ihanet eden milliyetçilik, ne de ödlek devletçilik, ne de inancı, dini çıkarları için kullanan siyasal İslamcılık. Bunların hepsini reddediyoruz. Hiçbir kutsalımızın ardına sığınmadık. Hiçbir kutsalımızı da temsil iddiasında olmadık. Bizim tek derdimiz milletimize hizmet ve o şeref de bize yeter. Dolayısıyla biz şeffaf, dürüst, bunu söylerken birilerine de atıfta bulunuyor olmayalım, hem de olalım. Üstüne alan alsın. Şeffaf, dürüst, millet için, devlet için siyaset nasıl yapılır bunu gösterme çabasında olanlarız. Dolayısıyla bugüne kadar milletimiz verdiği her karara saygı duyduk. Ama çokça doğruyu alkışlayıp güçlünün yanında durdular. Artık doğrunun da yanında durmaları gerektiğini söylüyoruz. İnşallah bu seçimle milletimiz bu iradeyi ortaya koyacaktır, bu inançla.
Erzurum'da seçimle alakalı gördüğünüz atmosfer nedir başkanım?
Tabii Türkiye geneli ve Erzurum tabii yerel olarak alırsak şu an seçim yeni yeni başlanıyor. Çünkü henüz adaylar <clears throat> diğer partiler için de böyle açıklanmış değil. Tabii eski seçim atmosferi yok. Hani bu bir yönüyle şu, yani sesten, efendim görsel kirlilikten uzak olmasına biz de çok memnunuz. Ama tabii bir heyecan olmalı. Bu heyecan nasıl katılacak? Demokrasi şöleniyle bu heyecan olur. Efendim işte beldelerimize, ilçelerimize, şehrimize ne kadar çok namzet olursa o kadar hareketlilik olur, o kadar heyecan olur. Çünkü bu hizmet yarışıdır. Biz böyle adlandırıyoruz seçim öncesini. Öncesi hizmet yarışı, seçim sonrası hizmet anlayışı olmalı. Yani bu seçim çok renkli geçeceğine inanıyorum ben Erdem Bey.
Erzurum'da böyle sizin öngördüğünüz böyle burası daha çekişmeli olacak diyebileceğiniz bir nokta var mı, yoksa genel itibariyle mi bu olacak?
Valla tüm ilçeler için bunu söyleyebilirim. En azından ben kendi adaylarıma <laughs> güvenerek bunu dile getirebiliyorum. İlçelerdeki tüm adaylarımız iddialı. Elbette başa döneyim, biz Cumhur İttifakı'ndayız.
Bizim 15 Temmuz darbe girişimi sonrası devletçi ve milliyetçi anlayışımız Cumhur İttifakı olması içerisinde olmamızı gerektirdi. Biz de onu yaptık. Bundan memnunuz. Bunu birkaç basın toplantısında da ifade ettim. Birçok kişi bunu çok yayvan görse de, diller çok pelesenk olmuş olsa da ciddi anlamda ülkemizin evet BK sorunu vardır. Bunun için çok duyarlı hareket etmemiz lazım. Büyük Birlik Partisi Türkiye geneli ve yerelde bu anlayışla hareket etmiştir. Biz bunu genel seçimde de gösterdik ve hiçbir beklenti içerisinde olmadan, ama biz de millete hizmet etme hasretinde olanlarız. Büyük Birlik Partisi yönetimiyle olduğumuz, aday olduğumuz ilçeyi, aday olduğumuz şehri milletimizle beraber yönetme derdindeyiz. Tabii ki bu başkaları tarafından da dile gelir ama geliyor olabilir ama bizimle beraber ilk defa millet de buna şahit olmuş olacak. Mutlaka biz kazandığımız belde ve belediyeleri milletimizle beraber yöneteceğiz. Çünkü hizmet millet için demiyoruz. Dolayısıyla milletin içerisinde olmadığı bir yönetimde ya da fikrini, beklentisini rahatça ifade edemediği, eleştiremediği bir yönetimde millete hizmet ediyor olabilmek de ya da adını bunu bu şekilde koymak da biraz tezat gibi geliyor bize. Evet.
Kendisini rahmetle minnetle anıyoruz.
Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu zaten Erzurum genelinde sevilen, saygı, hürmet gören ve şimdi sürekli rahmet alan bir insan Erzurum halkı için genel itibariyle konuşuyorum.
Evet. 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 Evet.
Sizce Büyük Birlik Partisi Erzurum'da sadece Muhsin Yazıcıoğlu'nun bırakmış olduğu bir değer olarak mı hala ilgi görmeye devam ediyor? Yoksa siz bu anlamda il başkanlığı olarak bir şey katabildiniz mi?
Evet. Evet.
Erzurumluların bakış açısı Büyük Birlik Partisi'ne nedir? Bir sempatisi var mıdır? Bu anlamda sizin öngörüleriniz nedir?
Evet. İnşallah cennet mekan şehit başkanımız. Ben bunu birçok platformda dile getirdim. Şimdi söyleyeceğim şeyi. Bir babaya evladından, bir evlada babasından, bir siyasetçiye de liderinden kalabilecek en büyük miras itibardır. Erdem Bey. Rahmetli başkanım bize bırakmış olduğu bir itibar var. O milletine tertemiz ellerimi size uzatıyorum demişti. O eller hiç kirlenmedi. O el bugün açıkladığımız itibariyle diyorum, İsvir'de işte Osman Çakır'dır. O el Uzundere'de Halis Özsoy'dur. O el Tortum'da Hasan Ali Kayabaşı'dır. O el Tortum'da Nazım Koşar Bey'dir.
Tabii ilçe olarak, il yönetimi olarak da bu kibir ego olmasın haşa, bundan uzağız. Biz de buna layık olmaya çalışanlardanız. Bakın size kısa bir şey özetleyeyim. Şimdi bir kurum müdürümüzü ziyaret ettik. Kurum müdürümüz sağ olsun bizi çok iyi karşıladı. Çok ilginç bir şey söyledi. Bir kurum il müdürümüz var. Dedi ki başkanım, Büyük Birlik Partisi'nin bizden randevu aldığını duyunca dedim ki ya bir hata ettik uyarmaya geliyorlar ya da kendilerini hatırlatıyorlar ki hata yapmayalım. Şimdi böyle bir görüye ön yargı da olsa, efendim güzel bir ifade de olsa, sahip bir parti temsilcileri olarak bizlerin hata yapma payı ve lüksü yoktur.
Çok güzel bir örnek oldu.
Dolayısıyla tabii biz bu şiarla, bu anlayışla hareket eden insanlarız. Bugüne kadar bizim tavanımızdan tabana şaibeye bulaşmış bir tek insanımız yoktur. Elhamdülillah. Teşkilat içerisinde de var. Hiçbir kurum ya da yapı, işte Büyük Birlik Partisi maddi olarak ki hak etsek bile şu beklenti içerisinde talep ya da arzları olmuştur diyemez. Biz tamamen en başta rahmetli başkanımızın açmış olduğu yoldaki o itibarla tabii kaybetmemek üzere hareket ediyoruz. Bugün birçok sağ partinin, Milliyetçi Muhafazakar Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti, hatta Saadet Partisi seçmenine verdiğim parti, yani kendi partin olmasaydı hangi partiye oy verdin sorusuna ikinci partisi olarak Büyük Birlik Partisi söyleniyor. Potansiyeli %60'a varan bir partiyiz. Yalnız bugüne kadar bu potansiyeli biz realiteye dönüştüremedik.
Dönüşmeme sebebi nedir?
İşte rahmetli şehit başkana dediler, yani seni çok seviyoruz, beni sevenler bana verseydi o oyu diyor demişti. Şimdi tabii ki o gün için hükümet olmuştuk diye bir ifadesi vardı. Onu bilmiyorum. Biz de çok merak ediyoruz nedir diye. Çünkü şöyle bir şey, biz sahada gezerken ziyaret ettiğimiz seçmen buna şahittir. Kara kaş, kara gözümüze, efendim yapımıza, adımıza oy verin diye hiç gezmedik. Biz mesela bakın Erzurum dahilinde proje yapan tek partiyiz Erzurum için. İşte efendim servet değerinde giderimiz olan mesela doğalgazımız için bunları projelendiren, Erzurum geçmişte var olup şimdi kaybettiği kıymetleri geri kazanma projesini ortaya koyan tek partiyiz. Tabii bunlar da Namzetlerimiz de mesela bugün belirlediğimiz namzetler ilçelerinde gezerken her biri proje adamı bak.
Hasan Ali Kayabaşı'nı geçtiğimiz günlerde konuk aldım.
Tabii her biri proje adamı.
Çok güzel projelerden bahsetti.
Yani geçmişte yapmış oldukları işten efendim belediyecilik anlayışına hiç kimse buna sığmıyor. İlerisi için yapabilecekleri şeyleri anlatarak seçmeni, milleti ziyaret ediyor. Keza biz de öyleyiz. Tabii buna artık halkımızın duyarlılık göstermesini istiyoruz. Zamanın geldiğine de inanıyoruz. Öyle ya da böyle biz çok seçime girdik, %1'le çıktık, devam ettik. Şimdi bir parti düşünün, işte az önce ifade ettiğim gibi 31 senedir Türk siyasetinde var olacak, devletten 1 lira hazine ve devlet yardımı almayacak, İşte seçime girecek, %1, %3, %4 alacak ve devam edecek. Nedir bu?
Çok büyük bir özveri.
Erdem, bu özveridir, bu aşktır, bu sadakattır. Hatta rahmetli Muhsin Başkan'a bir ziyaretinde yanına gelen bir meczup, ben bu mahallenin delisiyim, köyün delisiyim sözünden sonra o da kendisine, o zata, ben de bu ülkenin, bu devletin, bu milletin delisiyim demişti. Bu deliliktir. İşte buradan da ispattır. Bizim bir derdimiz var. Bizim bu kadim, bu cefakar, bu vefakar millete hizmet etme hevesimiz, projelerimiz ve ciddiyetimiz var. Dolayısıyla bu seçimde de inşallah dolu dolu milletimizin karşısında olacağız. Projelerimizi tek tek anlatacağız ve mutlaka karanlığa bir mum yakacağız.
Programın sonuna yaklaştık. Sayın Yılmaz, diğer siyasi adaylara ve seçim sözünüz ne olur, mesajınız ne olur?
Evet.
İki nolu kameraya anlatabilirsiniz. Söz sizde efendim.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Çokça sözler duyduk hep beraber, çokça vaatler duyduk hep beraber. Biz tabii bunların bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı gerçekleşmedi. Öncelikle şundan yanayız. Halkın, milletin, bu genel anlamda bir siyasi tabir olabilir. Rahatça, özgürce, bugün ondan yoksun olduğumuz değil, için değil ama belki bir kısıtlama olduğu için olabilir. Bu ifadem şimdi söyleyeceğim, onun için söyleyeceğim. Bir anayasaya sahip olmamız gerektiğini söylüyoruz. Mutlaka bugünkü siyasi iradenin de zaman zaman dile getirdiği gibi, hükümetin de dile getirdiği gibi bir sivil anayasa olmalı en başta.
Sonrasında tabii siyaset mesleği kimi böyle ifade ediyor, kimi sanat olarak ifade ediyor. Mutlaka yapılabilecek şeyler vaat edilmeli, konuşulmalı, altı dolu olmalı. Biz altı dolu yapılabilecek şeylerden bahsediyoruz. Bizim ütopyalarımız yok ama hayallerimiz var. Gerçekleşecek, gerçekleşebilecek hayallerimiz var. Dolayısıyla buna işte hizmet yarışı dedik. Şu dönemde diğer parti namzetlerinin de umut tacirliği yapmamalarını, gerçekleşecek, gerçekleşebilecek vaatlerde bulunmalarını rica ediyoruz. Biz kardeşiz, yan yana, omuz omuza. Hepimizin derdi bu şehre hizmet etmek, edebilmek. Dolayısıyla aynı yolda koşuyoruz. Birileri, birimiz ya da bir parti tabii önde göğüsleyecek milletin teveccühüyle bu biz olmak istiyoruz. Bize bu şansın vermesini yüce milletimizden arz ve rica ediyoruz.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Katılımınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
Başka bir programda yeniden ağırlamak isterim.
Yani ben de çok isterim. Tabii böyle bir konsepte ilk programımız oldu. Gerçekten çok beğendim. Tabii şey anlamında olmasın ama tavsiye edilir bir yer. Sıcaklığınızı hissettik, samimiyetinizi hissettik, objektifliğinizi hissettik.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun. Biz de sonrasında tabii tekrar katılmak isteriz. Çok sağ olun.
Kapımız her zaman açık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Seçim Sözü programının sonuna geldik. Seçim Sözü programının konuğu Büyük Birlik Partisi Erzurum İl Başkanı Ahmet Eşref Yılmaz'dı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.